Ya kızım sen çok meraklısın. Meraklı bir kız. Gel seni bir domuz boğan çığlığın yanına götüreceğim. Kim var bu? Şşt, hayır. Geç, geç. Geç yavuşum. Hayır, hayır kızım. Şşt, hayır. Bizim kızımız, bizim kızımız. Şşt, koy, yapma. Bizim, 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 bizim.
Dostlarım şeye fark ettim de bir e, çığlığı biliyorsunuz kafeste tutuyoruz. Bunun iki nedeni, eğer bilmiyorsanız da şu an öğreneceksiniz. İlk nedenimiz dostlarım, saldığımız zaman, yani şu an diyelim saldım değil mi? Ben bu köpeği sabah altıya kadar bir daha görmem. Çünkü ormanda gezip domuz arıyorlar. Bir şey yapıyor. Tam ne yaptığını bilmiyorum. Endişelendiğimiz için bırakamıyoruz. Ee, ikinci nedeni de herhangi bir kızağınız herhalde gelmiş, şu an baktım. Ufaktan bir belirtisi var. Hani tutup da çavuşla eşleşmesini istemiyoruz. Çünkü çığlık kesinlikle haydutla eşleşecek. Blue Cheese, Blue Cheese'e bak, kas yapmış ya. Gel. Gel. Dur dur. Bir haydutun yanına götüreceğim onu. Dur lan dur, nasıl çekiyor? Bu acayip bir soğukluk var. Ay hasta kızıma bak ya. Domuz boğan. Bizim köpeklerin dostlarım lakapları domuz bo- boğan oldu. Gel. Haydi. Avula. Gel. Şimdi bir dakika dur lan, dur, çekme dur. Dur dur.
Dostlarım haydut öyle bir belirti göstermedi yani eşleşmek istediğine dair. Şimdi bunu niye yapıyorum? Mesela bir American Staffy ya da Pitbull olsa direkt yüzde yüz kızanda olup olmadığını bilirim. Ama bu tarz köpeklerde dostlarım bazen anlayamıyorum kızanda olup olmadıklarını. O yüzden bir baktım hani haydut nasıl bir tepki verecek diye. Ee, belki kızanda ama daha yeni döneminde, bilemiyorum. Yani biraz daha bakacağız. Birkaç gün gözlemleyeceğim. Çünkü kan gördüm hani vulvasından. Böyle kan dökülmüş falan. O yüzden dedim bir bakayım. Çünkü bu kızağını kaçırmak istemiyorum. Kesinlikle haydutla çığlık eşleşecek dostlar. Köpekler inanılmaz köpekler. O yüzden bir eşleşme yapacağız. Dur dur dur. Lan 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 nasıl çekiyor bak. Şu an bir bıraksam var ya dostlar, mermi gibi bakın ormanın derinliklerine dalar. Şimdi en hassas dönem. Bunu da yani bırakırsak olmaz eğer kızandaysa. Bir de G P S tasmam gelene kadar, o tasmayı alana kadar bu köpeği kesinlikle bırakmam dostlar. Çünkü gerçekten fena bir köpek ya. Gel seni bir Herkül'ün yanına götüreyim gel. Dur kızım dur dur. Dostum acayip çekiyor ondan şey çıkıyor. Tuhaf tuhaf öksürük sesi geliyor. Baba baba oyun yapıyorlar. Bak, dur dur dur.
Tamam gel kız hadi gel. Kafesine koyalım. Dostlar bu arada çığlık da aynı Herkül gibi bağlı şekilde böyle gezdiriyoruz. Kesinlikle salmıyoruz. Dur kızım gel gel gel. Gel, gitmek istiyorum biliyorum ama. Dur bak çekiyorsun hep öksürüyorsun. Gel. Gel Blue Cheese'in yanına gel gel. Bu kardeş Blue Cheese'e Anka'yla daldılar dostlar. Anka tetikliyor bunu. Yoksa aslında şey bir köpek. Böyle direkt gidip dalmaz. Bu köpekler dostlar ben baktım yabaniye karşı daha bir istekliler. Mesela o dikkatimi çekti. Aslında bu köpek, bunun çok köpekle bir işi yok. Bakın hiçbir şey yapmıyor. Gel. Gel. Ama Anka olsa bir kavga etseler Blue Cheese'de bu hemen müdahale eder. Kız gel gel gel. Şş, gel. Dur bak ayağın dolandı. Gel çık. Heh, gel. Dostlarım şimdi e, bazı merak edenler var. Diyorlar ki bunu yani çığlığı çavuşla eşle. Dostlarım o olmayacak. Nedeni de şu. Nedeni merak edenler var. Şimdi bu köpeğin yedi nesli biliniyor. Ondan sonra Haydut'un da nesli biliniyor. Yani baba tarafı çok iyi biliniyor Haydut'un. Ama anne tarafı da iyi Haydut'un. O yüzden emin olduk ve ben gözümle de gördüm Haydut'un e, hareketlerini. Ve zaten bir kere domuz boğdu köpek dostlarım. O yüzden hani çavuş güzel bir köpek. Ama ben çavuşun yedi neslini bilmiyorum. Yani çavuşun babası var. Tamam, dedesi var. Babası işte neydi? Atar. Sonra pardon babası Atar, dedesi de Duman mı? Öyle bir şeydi. Tam bilmiyorum. Hatırlayamıyorum. Güzel bir köpek. O yüzden şu an önceliğimiz elimizde yani seçenek olduğu için Haydut'a eşleyeceğiz. Eğer Haydut olmasa Çavuş'la eşlerdim. Zaten Çavuş'la Anka'yı eşledik. Bakalım, bekleyeceğiz. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Bay bay.